Çavuşum.
Fatih, Vedat, ben de geleceksiniz. Vedat çocuğu Sinan'a ver. Sinan, sahip çıkın çocuğa. Bırakmayın sakın.
Emredersiniz komutanım.
Taner, komuta sende. Aşağıdaki kayalara mevzi alın.
Emredersiniz.
Niye durdular?
Yemek saatidir ya, belki yemek yiyeceklerdir.
Bir şey değil, çocuğu yetiştiremeyeceğiz komutanım.
O zaman hızlanalım Fatih. Nasıl yapıyoruz komutanım?
Çocuğun annesini babasını öldürmüşler. Çoban Osman'ın kulağını kesmişler. Başka söze gerek var mı lan? Ha?
Anlaşıldı komutanım.
Çağrı yok. Aman yok. Merhamet yok. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
Hazır olun beyler.
Vedat. Çocuklara haber ver. Burası temiz.
Emredersiniz komutanım.
Fatih, telsizi getir.
Emredersiniz komutanım.
Ne yaptınız evvel? Bir temas vardır.
Adamların hepsini cehenneme gönderdim Miro. Seni orada bekliyorlar. Seni var ya, öldürdüğün o masumların kanında boğacağım lan. Duydun mu beni? Masum bir adamı öldürdün. Bir çocuğun anasını babasını öldürdün. Duydun mu lan beni?
Çocuk mu?
Evet çocuk. Sen... Ama o sadece bir çocuk.
Ayıp oluyor uzman ama ha.
Kes lan! Dinle beni. Var ya o kulak kestiğim bıçak var ya Miro. Onu sana yutturacağım. Senden. Senin yanındaki o burnundan fitil fitil getireceğim Miro. Fitil fitil. Sakın rahat uyuma. Hatta sakın uyuma Miro. Sakın. Hadi.